Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bisiklet süreceğiz. Bu videoya sizden elli like beklerim. Hadi şimdi başlayalım. Tek kolla sü- sürüyorum sizin için. Bu arada intromu beğenmişsiniz. P U B G videoma baktım yorumlara. üç yorum gelmiş, yine teşekkür ederim. Şimdi ben sessiz olayım, başlayayım. Önüme bakacağım. Ezan da okuyor bu arada. Oy. Tek kolumu bıraktım, düş düşüyordum, Allah Allah. Hı. Ezan bitti zaten. Şimdi dışarı çıkmayın falan bir şeyler diyor. Uy. Hızlı gidiyorum, düşüyordum. Düşüyordum, düşüyordum. Ölüyordum az kalsın. Allah korusun. Uy, uy. Şöyle görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Bisikletle bir gün. Aha, ezan bitti. Şöyle kamerayı alayım. Odaklanıyorum. Bu videoya intro koymaya gerek yok bence. Zaten yarın Nono Live'da on altı sıfır sıfırda canlı yayındayız. Nono Live açtım. Hmm, bir kişi beni takip ediyor arkadaşlar. Oy ay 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 ay. Çıldıracağım. Şöyle dolanalım. Oo, ananı düşüyordum. Uy. Elim yorulduğu için biraz süremiyorum. Özür dilerim sizden. Şöyle görüyorsunuz bisikleti. Yorumlara yazın. Tek kol sürüyorum. Tek kol sürebiliyorum.